Sürtünmenin önemsenmediği şekildeki yolda bir cisim K noktasından serbest bırakılıyor arkadaşlar. Cismin hareketi sırasında K, L, M ve N noktalarındaki kinetik enerjileri, potansiyel enerji ve toplam enerjilerini ayrı ayrı karşılaştırmamız istenmiş. Öncelikle kinetik enerji neydi bunu hatırlayalım. Kinetik enerji cismin hareketinden dolayı sahip olduğu enerjiydi. Süratine ve kütlesine bağlıydı. Bu iki değer arttıkça cismin sahip olduğu kinetik enerji de artıyordu. Potansiyel enerji ise cismin konumundan dolayı sahip olduğu enerjiydi. Çekim potansiyel enerjisi cismin yerden yüksekliğine, kütlesine ve yer çekimi kuvvetine bağlıydı. Bu değerler arttıkça cismin sahip olduğu potansiyel enerji artıyordu. Tam K noktasında cisim yerden yüksekte olduğu için arkadaşlar harekete başlamadan önce cismin sahip olduğu enerji potansiyel enerjidir. Cisim serbest bıraktığında cisim aşağıya doğru hareket ederken sürati artacak, yüksekliği azalacak. Bu nedenle kinetik enerjisi artarken potansiyel enerjisi azalacaktır. Yani çekim potansiyel enerjisi olan bir cisim yerden belli bir yükseklikte serbest bırakıldığında cismin sürati artar. Buna bağlı olarak da kinetik enerjisi artar. Bu artış kadar da potansiyel enerjisi azalmak zorundadır arkadaşlar. Yani toplam enerji değişmeyecektir. Bu nedenle üçüncü öncülümüz doğrudur. Cisim süratlenerek L'ye doğru hareket ediyor. L noktasına geldikten sonra tekrar yükselmeye başlayacak. O nedenle maksimum kinetik enerjiye L noktasında, maksimum sürate L noktasında ulaşır. L'deki kinetik enerjisi M'den yüksektir. M'deki kinetik enerjisi K'den, K'deki kinetik enerjisi ise N noktasındaki kinetik enerjiye eşittir. Bu cisim hareketini K ile N arasında sürekli devam ettirecektir. K'dan süratlenerek L'ye geldi. Sürati biraz azaldı, M'ye çıktı. Tekrar süratlenerek bu noktaya geldi. Buradan da N noktasına doğru sürati azalarak yükselecek ve N'de sürat sıfıra düştüğü anda tekrar geri dönüp K'ye doğru hareket edecek bu sefer. O nedenle birinci ifademiz de doğrudur. Potansiyel enerjilerini karşılaştırmak için noktaların yerden yüksekliklerine bakabiliriz arkadaşlar. Yükseklik fazlaysa potansiyel enerji fazladır. Yükseklik azsa potansiyel enerjisi azdır. K ve N noktalarının yüksekliği aynı olduğu için bu iki noktadaki potansiyel enerji eşittir diyebiliriz. M noktası da L'den daha yüksekte olduğu için cismin M noktasında sahip olduğu potansiyel enerji daha yüksektir. İkinci öncülümüzdeki karşılaştırma da doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı ise 1, 2 ve 3 yani D seçeneğidir.